Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Yolda giderken, yürürken, otobüste ve minibüste yolculuk yaparken genellikle altın fiyatlarını konuşanlara şahit oluyoruz. Ancak herkesin derdi farklı. Kimi altın fiyatlarının düşmesini istiyor, kimi ise saçmalama altın fiyatları artsın ki elimizdeki altınları bozdurup borcumuzu ödeyelim diyor. Peki siz ne istiyorsunuz? Altın fiyatları artsın mı düşsün mü? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyoruz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altın ve ons altın fiyatlarında fiyat artışı yaşandı. Yatırımcıların yeni haftada kafasını karıştıran altın, acaba gram altın mı yoksa çeyrek altın mı veya tam altını alınır mı sorusunu akıllara getirdi. Siz olsanız hangi altına yatırım yapardınız? Sizce gram altın mı, çeyrek altın mı, tam altın mı? Hangisini almak mantıklı? Değerli görüşlerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 2324 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2324 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 3997 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 4194 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 7921 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 8118 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 15.987 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 16.385 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 15.946 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 16.187 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 16.351 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 16.922 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 1722 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1755 TL'den, 22 ayar bilezik ise 2342 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 2234 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.